Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda PES 2021 güncel forma yamasının kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Yamada Almanya, Hollanda, İspanya, Fransa, İngiltere, İskoçya, İtalya ve Türkiye liglerinin forması var arkadaşlar. Dilerseniz kuruluma geçelim. Arkadaşlar öncelikle PES 2021 oyunumuzun kurulu olduğu yere gideceğiz. Kurulu olduğu yere gitmek için de sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyerek de gidebilirsiniz. Veya özellikler deyip dosya konumunu aç diyerek de gidebilirsiniz arkadaşlar. Sonra da buradan CDR olmayan arkadaşlar buradan buradakilerin hepsini oyunun kurulu olduğu yere atarak CDR'e kullanabilir arkadaşlar. Çünkü bu yama CDR ile çalışıyor. Sonra da arkadaşlar content klasörünü oyunun kurulu olduğu yere aynı şekilde atıyoruz. Gelen sorular olursa evet değiştir diyoruz. Sonra da buradaki yazıyı arkadaşlar kopyalıyoruz ve buradan da CDR'ı açıyoruz arkadaşlar. Buradaki Lua module yerine gelip buradan herhangi bir satıra enterlayıp bu şekilde yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben önceden yapıştırdığım için tekrar yapıştırmayacağım. Önceden yapıştırmıştım. Buradan da kaydet deyip çıkarsınız arkadaşlar. Seeder'da sıkıntı yaşayan arkadaşlar için, oyunu crackli olanlar için gösteriyorum. Arkadaşlar buradaki eğer oyununuz çalışmazsa, bu yama çalışmazsa, forma yaması buradan dolayı kaynaklanacak arkadaşlar. Sorun buradan dolayı olacaktır. O yüzden buradan bu sorunun çözümü de arkadaşlar oyununuzun kurulu olduğu yerdeki linki alacaksınız. Oyunu crackli olanlar için söylüyorum. Bunu anlatıyorum. Kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya geliyorsunuz. Şuradaki iki tırnak arasına şunu şöyle yapıştırmanız yeterli arkadaşlar. Dosyayı kaydet ve çıkın arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar ve videomuzun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Somewhere in between what will and has been, it's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm pulling a little, no, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
But when did I get lost in the middle of time? But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? Oh, oh. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
Se não satisfaz, mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Como ficar rico se nós tem Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu E como ficar rico se nós...
Me faz eu me faz eu me faz eu.
Mais um.
E camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu.
Como ficar rico se nós tem... Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu...